Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere anlatacağım kitap Fareler ve İnsanlar. Yazarımız John Steinbeck, yayın evi Sel Yayınları. Ee, kitap Büyük Buhran döneminde geçiyor. Ee, kitabımızın iki ana karakteri var. George ve Lane. Lane e, güçlü, kuvvetli ama e, zihinsel engelli, saf bir adam. E, George da zeki, e, kurnaz bir adam. Ama fiziksel gücünde kö- kötü veya iyi diyebileceğimiz bir şey yok. E, bunlar göçmen işçiler, mevsimlik işçiler, sürekli oradan oraya çiftlik çiftlik gezen işçiler. E, bu işçilerin arasındaki Lenny yumuşak şeyleri, tüylü şeyleri, e, sevimli şeyleri çok seven birisi. Fareleri de çok seviyor ama fareleri gibi küçük şeyleri severken yanlışlıkla onları sıkarak öldürüyor. Yani çünkü kendisi çok güçlü olduğu için e, çoğu hayvan kendisinin gücüne dayanamıyor. Bunların en büyük hayalleri bir çiftlik sahibi olup kendi kendilerine yaşamak, e, hayvanlarına bakmak. Aslında klasik Amerikan e, rüyasının sade hali diyelim, daha minimalize hali. E, Lenny ve George bir çiftliğe gidiyorlar. Çiftliğe gitmeden önce George diyor ki